Bu oyunda tekrardan, tekrardan ya. Çok sevindim bu arada. Tekrardan mega kutuyu açtım. yirmi reklam izlemek benim için çok zordu. Ama bu sefer reklamı izlemedim. Evet. Bakın. Tekrardan şu mega kutuyu açtım. Şu kadar elmas. Dediğim gibi elli sandık geldi. İlk önce birkaç tane sandık açalım. Ya şimdi böyle bir şey yok. Yok, nasıl geliyor? Ya bak, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Nasıl geliyor? Nasıl? Nasıl? Gerçekten çok isterdim böyle bir şey olmasını. Of, ama yok ne yazık ki. Oh güzel. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey, böyle bir şey, böyle bir şey yok, yok, yok. Yoksa nasıl oluyor? Ya bunu keşke koysaydılar. Ya sandıktan çıkıyor ama gerçekten neden olmuyor? <laughs> Olsaydı ne olurdu? Bu olsaydı ne olurdu? Sandıktan çıksaydı, kendimiz satın almasaydık, sadece sandıktan çıksaydı ne olurdu? Bu olsa ne olurdu? Bu olsa ne olurdu? Bu olsa ne olurdu? Bu olsa ne olurdu? Bu olsa, bu, bu, bu kesinlikle olsa ne olurdu? Neden yok? <laughs> Neden? <laughs> Bunların olmasını çok istiyorum. Ama nedense yok. Oo, ne çıktığına inanamazsınız.
Hayır, elmasla doldu. Yok artık. Biliyor musunuz bundan çıktı. Şöyle ne yapsak? üç bin bu var. Ne çıkmış? Buna bir şey çıkmamış. Buna. Buna çıkmış galiba. Ama bu bunda güzel. Değiştirebileceğimiz bir şey. Vampir tabii çıkmaz ya. Çıkmıyor ve vampir çıkmıyor ya. Aa, büyücümüz bu. Hmm, boss. Oo, boss'a alev çıkmış. Güzel. Ay deve. Ah, gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Misyon oynayalım. Şu an sevincim. <laughs> Ağlayacağım galiba. Hem üzüntüden hem duygusallıktan ağlayacağım. Zor oynuyorum vallahi. Kale okçusu full. Sadece kaskı güçlendirebiliyoruz. Ah, şimdi çok iyi şeyler. Anam Allah'ım. Doğru bir seçim yaptım. Arkadaşlar. Koşuyor. Bunun çok uzamasını istemiyorum. Vallahi bu kral, bunlar da kralın koruması gibi oldu. Gerçek okçu bile daha güzel atıyor.
O yere mi denk geliyor be? Hadi yıkılmıyor. Ya sonunda. Hadi biraz daha hızlı gel. Ölüyor bak. Hadi dayanabilirsin. Dayan. Azıcık daha dayan. Hadi. Hayır. Hadi dayan. Dayanmadı. Anam. Ne yapacağız? Dev geliyor alev kostümü. Siz ne yaptınız ya? Hmm. İşte büyük Karyaman madencisi geldi ve pot bırakıverdi. Bu iş çok uzadı. Hadi bakayım. Uya, çimen takviye. Oy. Uyu düşman takviye çıktı. Tamam, sakiniz. Şarkı vallahi harika, şarkıya dalmışım. Of. Sonunda yıktık bir kaleye. Victoria. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet, misyon beş. Birim gün batımında hayatta kal. Seviye bir. Poland alev besleyicilere karşı, Swordite'ın çoklu dalgalarına karşı, Sis Komite ve tüm birlikli türlüye. Çılgını gönder gelsin. Evet.
Neden mi? Arkadaşlar. Ee, başlayın gidin şundan basayım. Hepsini yener gidelim zaten. Ha, o kılıççı nerede? Ha, nerede oradaydı? Az önce oradaydı. Onun, onun da canı gidiyor. Ha. Boss gelsen. Vallahi ışınlanmaz dostum. Gelin gelin. Kum varsa gelsin. Bunu da yenerseler. Ellenmek için şunu bunu yenerseler o kıyamıyor. Onu da aşağılarsa can basıcı, onu da aşağılarsa bu. Aklımda kaldı vallahi bu adam. Adam sen çok iyisin ha, ölmüyorsun. Ama bir, bir kere oynadım arkadaşlar. Gerçekten ölmek üzereydi. Neyse bunlar gelmiyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Sonunda geldiler. Öldüğünü de görelim. Anam. Ya ne yapıyorsun ha? Ben senin kontrolümden çıkma dedim. Buna basmıyoruz, buna basmıyoruz, buna basmıyoruz. Bundan sonra başa git buna basalım. Evet, bunların gelmesi beş saat sürecek. Evet, geldiler ve öldü. Arkadaşlar video başlatacağım diye öldüm ya. Bir şey yapacağım. Zaten çok güçlü ya. Öldüğün hadi. beş saat sonra. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle oldu. Tamam. Pot. Hadi yaparsın oğlum. Siz kaleye kaçın, bu savaşsın. Aa, öldürmüşler ki zaten. Anam ölüyorsun. Anam paramız boşuna gitti. Anam elmasımız boşuna gidiyor. Aman Allah'ım.
Ölme. Lütfen. Lütfen ölme. Lütfen. Öldü. Anam. Anam. Öldü. Aman. Size acımayacağım ha. Ne yaptınız ne siz? Ha? Ne oldu? Evet. Devam et. Bu sefer acımayacağım vallahi. Acımayacağım dedim. Evet. iki bin yıl sonra. iki bin yıl geçti çünkü iki bin Türk paramız oldu. Arkadaşlar neler aldım bakın. Ama bu kadar altın köprüyü bunu da sadece yirmi tane daha bundan alabileyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamamdır. Bakın ben vuruyorum arkadaşlar. Görüyor musun? Harika bir his. Ya bunu ben de yapmak isterdim. Bu sefer acımayacağım tatlım. Siz beni dinlemediniz. Benim bin. Bin elmas. Bin diyorum bakın. Bin ne demek biliyor musunuz siz? Bin bin. Ne demek biliyor musunuz? Bin elmas. Bir ve bir tur oynayınca yirmi elmas kazanıyorum. Ama bu bin elmas. O kadar bin elmasım hoşuna gitti. Ama bundan açarsam beş yüz elmas. Ay, arkadaşlar bundan açınca çok elmas diyor. Bu oyunu yükleyip bu yirmi reklam izleyip bu ultra paketi açmanızı belirtiyorum. Evet.
Bundan sonraki benim bitirmişti. Ondan sonrakine gidelim. Ve ışınlanma gücü. İşte inanılmaz bir şekilde de yine geri geldik. Ya bu arada bunu vurma hissi harika. Düşün bak. Uf. Harika bir his arkadaşlar. Olsaydı çok güzel olurdu bu his. Anam canını bitirdiler be adamın. Çılgın dediğimiz de çılgınmış ha. Korkmaya başladım bunlardan ya. Oo, sonunda bitti. Woohoo! yirmi elmas. Evet. Videonun sonunda burada gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu zorda bitirmiş. Vay.